Ya kardeşim bu arkadaş Hatipoğlu Efendi bir gün Ramazan programında dini anlatıyor bakın.
Böyle bir şey nasıl yakıştırılıyor?
Ben söyleyeceğim bunu de her yerde anlattım, burada da anlatacağım. Bişri Hafi Hazretleri anlatıyor şimdi bakın. Bişri Hafi Hazretleri Basra'da, Bağdat'ta çıplak ayaklarıyla dolaşırmış. E, kediler ve köpekler o mübarek adamın mübarek ayaklarının bastığı yere çişlerini, kakalarını yapmazlarmış. Dine bak ya. A mübarek, bu köpekler ve kediler sana geldi de veya birilerine geldi de sen de onlardan duydun. Biz kedi ve köpekler olarak Bişri Hafi Hazretlerinin mübarek ayaklarının bastığı toprakları çişlerimizi yapmadık mı dediler. Nereden öğrendin böyle bir şeyi?
Kamera mı takmış onlar, izlemiş?
Gelip de bunu sen sen bunu din diye insanlara anlatıyorsun bu hurafeyi. E Allah'tan korkmaz mısın sen din diye bunu anlatıyorsun ha? Ondan sonra da Kur'an Kur'an diyen insanlara sapık diyorsun. Yok öyle, yutmayız. Kusura bakmayın.
Kendi dükkanları kapanacak diye hocam.
Yutmayız elbette.
Kur'an'a onun için karşı çıkıyorlar.
Elbette.
Tezgahları bozulacak.